Kaydedilmiyor. Okay. Şimdi başlatalım bakalım. Sohbetimiz burada. Şurada renkli kalemlerimden bir tane alayım. Bunu almayacağım. Şunun rengi daha güzeldi. Şimdi birinci soru için conjunctions'larda bağlaçlar, ben çok seviyorum biliyorsunuz bağlaçları. Ben, ben gerçi genel olarak seviyorum <laughs> İngilizce ile ilgili olan şeyleri ama bir bakın bakalım. Birinci soru için şöyle bir size süre veriyorum. Ne dersiniz buna? I went to pharmacy. I dropped by the office for a few minutes. Drop by uğramak, kısa süreli. Bir şey, bir işinizi halletmek için uğruyorsunuz. So anlamında therefore olur gibi. Bu yüzden hmm, bakıyorum. And then Ceyhan geldi. Doğru. Şimdi and then olacak, Ceyhan olacak. Neden? Pharmacy dediği eczaneye gittim ve daha sonrasında uh, I dropped by the office for a few minutes. Birkaç dakikalığına ofise uğradım diyorum. Bu yüzden de ne kullanmış oluyorum? Ceyhan'a gitmiş oldum. And then. Anlaştık mı? Var mı bir sıkıntı? Yok galiba. O zaman geçtim. İkinci soruya geldim. Haydi bir göz gezdirin bakalım ikinci soruya. Anlaştık. Tamam Seda. Bakın bakalım. This gentleman is well qualified for this position. To speak in English well, he knows German and Spanish. Ne dersiniz? Hmm. Moreover geldi. Başka? Hmm. Moreover to diye bir kullanım gördünüz mü? Bakın gramer olarak yaklaşmasanız bile birazcık böyle listening tarzında yaklaşın. Yani kulağınızın aşina olduğu kalıp olarak yaklaşın aslında. Moreover to diye bir kalıp yoktur. Direkt olarak in addition to, buna ek olarak çok iyi bir şekilde İngilizce, Almanca ve İspanyolca bilir, konuşur diyor. Onun için in addition to, bana zaten orada to'yu vermiş ama siz moreover'a gittiniz. Direkt büyük ihtimal şıklardan bir atladınız orada ama bana çok güzel yardımcı bir ipucu vermiş aslında, sağlamış. In addition to. Okay, geldim üçüncü soruya. You'll have to meet with Mister Johnson this evening. You won't be able to see him for several weeks. He's going on business trip. Şimdi bakın, ben okuduğumda ne hissediyorum biliyor musunuz burada? You'll have to meet with Mister John this evening. You won't be able to see him for, him for several weeks. Bakın, sanki bana bir zorunluluk veriyor. Bu gece görmelisin. Çünkü diyecek ya da yoksa haftalar boyunca görmeyeceksin diyor bana burada. Onun için sanki bir zıtlık gibi bir şey var mı burada? Ya da bir şart ya da aksine yoksa asla görmezsin gibi bir şey var verecek. Haftalarca görmeyeceksin gibi bir şey. So olmaz.
Bu yüzden diyor. Diğer türlü diyeceksiniz. Diğer türlü. Yoksa diğer türlü onu haftalarda haftalarca görmeyeceksin. Çünkü iş seyahatine gidiyor. Şehmus, bir daha bak. Üçe bakıyoruz. Bak, so'lu bir şey olmaz orada. Direkt olarak bana bir orada diyecek ki aksi takdirde onu haftalarca göremezsin. Çünkü because he's going on a business trip. Çünkü bir iş seyahatine gidiyor diyorum. Ve zaten because'dan sonra bana bir sentence vermiş. Bir cümleyle aslında sağlamış. Bana diyor ki aksi takdirde onu haftalarca göremeyeceksin. Yoksa e, haftalarca göremeyeceksin. Yoksa e, çünkü diyor ki işte şeye gidecek diyor. Um, iş seyahatine gidiyor çünkü diyor. Anlaştık mı? A'ya gittiniz siz. Tam tersi düşündünüz. Aksi takdirde iş seyahatine gider dediniz siz. Ama bana diyor ki onu bu gece, bu hafta görmelisin, buluşmalısın diyor. Aksi takdirde haftalar boyu göremeyeceksin. Çünkü iş seyahatine gidiyor diyor. Onun için de C şıkkına gitmiş olduk. O zaman geldim buradan neye atladım? Yedinci soruya atladım. Bir bakın bakalım yediye. It would be <clears throat> it would be a good idea to discuss matters these with the boss. It would be a good idea to discuss matter. Ortalar mıyım? Ortada değil mi? Bir tık büyük, bunu bir dakika büyütebiliyor muyum? Hmm. Betül oldu mu? Daha net galiba. Ay, bir dakika sizi küçülteyim. Hmm. Thus böylece. Şimdi, it would be a good idea to discuss matters with the boss. Şimdi buraya geldiğimde bakıyoruz. Şunu alalım. Bunu patronla tartışmak, konuşmak mantıklı, güzel olacaktır diyor. These with the boss. Neyi tartışmak? Matters, problemleri. Ne gibi problemler? Bu gibi problemler diyeceğim. Baktım bir kişi A demiş. Onun dışında galiba E gelmiş. Along these, bunlar boyunca demiş olurum. Thus, böylece demiş olurum. Either ya da either ikisinden biri. While iken ama such as'e geldiğimde ne diyeceğim? Such as dediğimde such as these, matters such as these. Bu gibi problemleri boss'la, boss'la tartışmak harika bir fikirdir diyor. Onun için ne demiş oldum? Adana demiş oldum. Anlaştık mı?
Anlaştık galiba. Şimdi geldim sekizinci soruya. The circumstances under which the agreement was made are suspicious. I would suggest that the contract will be examined with the utmost care. Ne dersiniz? The circumstances under the which the agreement was made are suspicious. Diyor ki yapılan sonuçlar, uh, circumstances yani aslında sonuçlar diyor ki anlaşmanın, uzlaşmanın sonucundaki sonuçlar, yapılan sonuçlar şüphelidir. I would suggest that the contract will be examined with the utmost care. Çok dikkatli bir şekilde incelenmesi gerektiğini ne yaparım diyor, öneririm diyor. Bakın burada bana şundan bahsetmiş. Negatif bir durum var. Suspicious durumu var. Ve bana diyecek ki ne demesi gerekiyor bana? Bu yüzden çok dikkatli bir şekilde incelenmesini öneririm diyor. O yüzden neye gitmiş oldum? D'ye. Therefore. Bana şunu söyleyecek. Şüpheli bir durum var. Bu yüzden de utmost care çok önemli bir şekilde, yani çok önem verilerek ayrıntılı bir şekilde incelenmesi gerekir diyor. Bunun için neye gitmiş oldum? Edirne'ye gitmiş oldum. Anlaştık mı? Bence bu güzel bir soruydu. Yani kelimeler anlamında falan çok güzel bir soruydu bu. Tamam, anlaştık. Şimdi bunu yaptık. Hmm, geldim şöyle şuraya. Üçe bir bakın bakalım. You have to meet. Ha bir dakika, bunu yapmıştım. Geldim kaça geleyim? Dokuza geldim. Dokuza bakın bakalım. There are, there is a particular song that I really enjoy on this record album. Bu albümde gerçekten özel olarak sevdiğim, gerçekten çok keyif aldığım bir şarkı vardır diyor. The whole album is worth listening to. Şimdi bana burada tek bir şeyden bahsetmiş cümlenin ilk kısmında. Ama cümlenin ikinci tarafında bana bir bütünlükten bahsetmiş. Şöyle demez misiniz? Bakın harika bir çeviriyle gideceğim. Bana şundan bahsediyor. Çok özel bir şarkı var beğendiğim. Ancak bütün albüm aslında dinlemeye değer diyeceğim. Just as, tıpkı bütün e, albüm dinlemeye değer. Mm-mm, bakın olmuyor. Diyeceğim ki ancak aslında bütün albüm dinlemeye değer. However'a gideceğim ben burada. However, there is a particular song that I really enjoy on this record, uh, enjoy on this record album. However, the whole album is worth listening to.
Net bir zıtlık değil bakın burada. Bir fikir ayrılığından bahsetmiyor aslında. Aslında deyip açıklayarak, bir şeyi vurgulayarak, baskı yaparak açıklama kelimesi olarak kullanmış orada however'ı. Taban tabana bir zıtlıktan ziyade kendisini açıklamak için kullanmış. Ancak bütün albüm dinlemeye değerdir diyor. Tek özel olan, harika olan, dinlemeye değer olan bir şarkı değildir diyor. Bir şarkıyı çok övmüş ama bana devamında şundan bahsediyor. Ancak bütün albüm dinlemeye değerdir. Bu derecede güzeldir diyor aslında. Onun için dokuzda however demiş oldum. Anlaştık mı? Burada mesela gittiniz diğer şıklara. E'yi çok sonradan söylediniz ben çevirdikten sonra. Dağıldınız. Aslında çok zor değildi. Güzel bir çeviriyle, net bir çeviriyle gidecektik. Anlaştık mı? Bence çok güzel bir soruydu bu. Virgül varsa da değil mi? However öncelik vereceksin. Bir de zaten cümlenin başında. Ama ben her zaman şunu söylüyorum. Noktadır, virgüldür, çok ezbere, çok taktiksel şeylerdir. Sınav için işinize yarar. Şunu çok net söyleyeyim. Taktiksel ilerlemeyi seven bir öğretmen değilim. İngilizce İngilizce gibi oldu, olması gerektiğini düşünüyorum. Yani İngilizceyi taktik olarak değil, bunu bir sınav olarak görmeyin. İngilizceyi hayatınızın her yerine katabileceğiniz bir dil olarak görün. Onun için her zaman ilk başta doğru bir çeviriyle gitmeye bakın. Sonrasında gramerle sağlayın. Çünkü noktadır, virgüldür. Bakın bunlar matematik çözmüyorsunuz aslında. Dili anlamaya çalışın. Dili konuşmaya, dinlemeye, uygulamaya çalışın. Geri kalan noktadır, virgüldür, ufak ufak şeyler keyifli çözebileceğiniz bir taktik olabilir evet testlerde. Ama ilk başta dili kavrayın. Ben onun için mesela taktiksel hiç gitmem. Hiç görmezsiniz en başından beri bende. Bir bekleyin ya, bir geleyim onuncu soruya, çözmüşsünüz bile. Çöz, onuncu soruyu çözmüyorum ki. Bilirler şimdi Seda, Şehmus falan, Erhanlar. Çözmeyeceğim ki ben sırayla gitmiyorum bakın. Herkes onu çözdü. Ben onuncu soruyu çözmeyeceğim. Ya. Beni de gıcık hoca zannedersiniz ama değilim. İlk kez girenler öyle düşünebilir de. Ben böyle karışık çözüyorum. Keyfime göre değil mi Seda? Canım ne isterse onu çözüyorum. O dördü çözesim geldi. Çözün bakalım dördü. Of dealing with this problem directly, I'm going to have one of my partners discuss possible solutions in a meeting with the landlord. Landlord ne demek burada? Ev sahibi. Çevirir misiniz bana? Büyük ihtimalle orada of gördünüz. Evet, dediniz ki instead of of. Okay, uyuyor zaten. Doğru. Ama instead of dealing with the problems directly, diyor ki direkt olarak bu sorunu çözmek, bu sorunla uğraşmak yerine I'm going to have one of my partners. Partnerlerimden, ortaklarımdan bir tanesinin bu sorunla uğraş, şey, bu sorunu ev sahibinin çözmesini isteyeceğim diyor. Bunu ayarlayacağım diyor aslında.
Her zaman şu da kendinizi iyi hissettirir. Bazen diyorsunuz ya, ben İngilizce'de nasıl ilerleyebilirim, speaking'te, writing'te, listening'te, yani aslında reproductive skill, üretici, üretken olduğunuz skill'lerde nasıl ilerleyebilirim diyorsunuz. Çeviri yaptıkça, oturttukça şu his, şunu hissedeceksiniz. Onun için ben taktiksel ilerlemeyin diyorum. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Aa diyeceksiniz, ben doğru bir çeviri yapabiliyorum demek ki diyeceksiniz. Bu da ne oluyor aslında? Dilde uzmanlaştığınızı, uzmanlaşmaya başladığınızı, kullanabilmeye başladığınızı gösterecek. Bunun için çeviri yapın her zaman. Şimdi hangisini çöz? Hadi çözün ya. Tamam, hadi onu çözün. Hadi çözün onu. Çok istediniz. Herkes ne demiş? Bakayım. C mi dediniz? Ona bakıyorum. Hmm, C gelmiş. Hemen okuyorum. The nuclear accident in Chernobyl occurred several years ago. The results of the accident still create a threat to environment today. Hmm, şimdi bir zıtlık var mı? Kıyamadım yine, evet. <laughs> Still var, zıtlık var burada. Bir contract, bir contradiction var, bir zıtlık durum var. Deal with bir şeyle ilgilenmek, uğraşmak. Mesela deal with the problem. Bir sorunla, bir problemle uğraşmak. Despite ardından noun alır. Although ise cümle alır. Çok güzel Hüseyin. Although'dan sonra bir sentence gelecek. Yüzde yüz bir sentence geliyor. The nuclear accident in Chernobyl occurred several years ago. Yüzyıllarca yıl önce, yüzyıllar önce, konuşamadım, Türkçeyi unuttum. Yaşanmış diyor Chernobyl accident'ı. Meydana geldi. Onun için bir zıtlık var. Ancak diyor ki etkileri hala devam ediyor. Onun için hem güzel bir çeviri, devamında da bir gramer kuralıyla onuncu soruya Ceyhan demiş olduk. Okey miyiz? A neden değil? Kendisinden sonra noun aldığı için değil aslında. Ama although'dan sonra ikisi bir zıtlık belirtiyor ama benim karşıma ne çıkartıyor burada? Although bir cümleyle belirtiyorum. Melih, ben on bir çözmeyeceğim. <laughs> Akşam YouTube'a falan bir şey yüklersen, video yüklersen altına ne kadar gıcıksınız hocam yazmayın, <laughs> tamam mı? Şimdi dörde ne mi dedik? Hmm, instead of dedik. Instead of problemlerle deal etmek, yani uğraşmak yerine. on bir, beş, beşi çözeceğim. Siz on biri çözdünüz, ben beşi çözeceğim. <laughs> Ay, silgi almayacağım ki şunu alacağım ben. Tamam. <clears throat> He is quite a well-known celebrity. His attitude towards his fan is poor. Many people are beginning to ignore his new songs records. Şimdi burada bir şeyden bahsedeceğim. Poor dediği burada fakir değil. Towards his fans is poor. Çok kötü diyor burada. Fanlarına yani kendilerini destekleyene, destekleyen insanlara karşı çok kötü davranıyormuş burada. Poor'un anlamı orada fakir demek değil. Kötü olarak kullanmış. Beşe E dediniz. Bakıyorum. Yerleştirelim. Şimdi herkes E mi dedi? Uh, he is quite a well-known celebrity. However, his attitude towards his fan is poor. So many people are beginning to ignore his new songs and records. Birinin kamerası sürekli açık. Evet, ben onun üstüne sohbeti koydum. Neriman Hanım. Şuradan kapatabilecek miyim acaba? Kapatamıyorum galiba arkadaşlar. Akşam YouTube'a video yüklenemezse özür dilerim. Gerçekten benimle ilgili bir problem değil çünkü bu. Neriman Hanım, videonuzu kapatmanızı rica edeceğim. Geldim beşinci soruya devam ediyorum. Edirne dedik. Şimdi he's quite a well-known celebrity. Peki bir şey soracağım size. Herkes Edirne dedi. Okey. Peki şöyle bir şey diyecek misiniz bana? Hocam burada however var, nokta var. Nokta yok burada. <clears throat> Nasıl however oluyor? Ya taktiksel o zaman her zaman olmuyor değil mi? Ezbere bakın şu verilir biliyorum. However net bir şekilde cümle başında başka hiçbir seçenek olmazmış gibi yansıtılıyor. Değil. Anlam olarak olursa siz but'ın da cümle başında kullanıldığını görürsünüz bakın. Yüzde yüz net bir şekilde bir gramer kuralı yoktur burada. Anlam olarak gidiyorsunuz. Zaten bir sıfat gelmiş. Onun, his attitude. Direkt olarak anlamdan burada yapıştıracaksınız. Bir gramer olarak baktığınızda bakın şunu dersiniz. Hiç okumayan bir öğrenciyi söyleyeyim mi? Ben bu soruyu çözdürdüm bazı öğrencilerim. Hiç okumayan bir öğrenci. Direkt but, however'ı eledi. Geri kalan hiçbir şey var mı yok mu hiçbir şeye bakmadan orada dedi ki asla however olmaz. But gelecek. İşte ezbere gramer gitmek bunu yaptırır. Rica ediyorum onun için ezbere gitmemeye çalışın. Şimdi buna E demiş olduk. Altıya geldim. Teşekkür ettim. Altıya geldim. Bir bakın bakalım altıya. Bir dakika ben de okuyayım. I don't understand the attitude of the new computer programmer. She's regularly late for work. Her rude remarks to the other employees are very annoying. As well as what's more, not only, whereas, and however. Ne dersiniz? Altıncı soruya. What would you say?
Tell me your answers. Hadi, tell me your answers. Cevaplarınızı bana böyle bir söyleyin. B geldi. What's more geldi. Başka? B geldi, B geldi, B geldi. Doğru cevap B. Dahası da diyor ki onun diğer çalışanlara olan davranışları, remarksları, davranışları çok rahatsız edici, kaba diyor. What's more, dahası. Çok güzel uydu. What's more. Geçtim. on bir zaten yap. Ay hadi. Hadi yapın on biri, rahatlayın. on bir yapın, rahatlayın lütfen. I think it's interesting to see a group. Interesting değildir bu. Interesting. Anlaştık mı? Interesting diye okumayı direkt unutun. Interesting. I think it's interesting to see a group of people constantly complain about high prices and inflation. These people are the ones whose standards of living has increased remarkably over the last few years and still on the rise. And still on the rise. Sonu çok güzel bitti cümlenin, sevdim. on bir bakalım. on iki yapacağız ya, tamam. Bekleyin. <laughs> on bir. Neden Bursa? Siz açıklar mısınız? I think it's interesting. İlginçtir ki to see, to see a group of people constantly, constantly sürekli demek. Sürekli olarak, always, sürekli olarak şikayet ediyorlar yüksek fiyatlardan ve enflasyondan. Um, aynı zamanda dediniz, these people are the ones whose standards... Hmm. Bursa, net Bursa. At the same time hem şikayet ediyorlar hem de diyor ki bunların son zamanlardaki yaşama standartları artmıştır diyor. At the same time. Son zamanlarda. Onun için hop ne demiş oldum? Bursa. Ay çok kötü çizdim. Bursa demiş oldum. Çizemedim. Anlayın. Şu, ha tamam oldu. <laughs> Bursa oldu. Anlaştık mı? Aynı zamanda. Aynen öyle Şehnuz. Çok güzel açıkladın. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu demiş. Aynı zamanda böyle böyle bir durum vardır diyor. Şimdi geçtim on ikiye. We will not be able to get to the, get to the theater if we walk. I would suggest you call a taxi. on ikide. Ne dersiniz? Gözükmüyor mu yarısı? Neden gözükmüyor? Gözüküyor ya. Bence sende gözükmüyordur. Değil mi? Gözüküyor. Okuyayım ben tekrar. We will not be able to get to the theater if we walk. I would suggest you call a taxi. Neden Denizli dediniz? Denizli ne demek? Açıklayın. Hı. Güzel bir çeviri yapın. Hadi bakalım. Denizli cevap doğru.
Görünüşe göre tiyatroya yetişemeyeceğiz. Eğer yürürsek görünüşe göre tiyatroya yetişemeyeceğiz. Diyor ki taksi tutmamızı öneririm. Görünüşe göre demek. Given that. Seeing that, given that bir sebep veriyor. Görünüşe göre diyor. Onun için ne demiş olduk? Denizli'ye gitmiş olduk. Anlaştık mı? Okey misiniz? Okey. O zaman şuradan paylaşımı durdurdum. Şuradan da hmm, kaydı.